Anne bu.
Günaydın. Günaydın Oktay. Hazır mısın sana soracağım sorulara?
Hazırım.
Evet, herkese merhaba. Bu soruları sormama vesile olan kişi Oktay'dır. O yüzden bu e, soru yağmuruna Oktay'la başlıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Peki ilk sorum geliyor. Oktay, kaç yaşındasın?
İki.
Güzel. Peki Oktay, babanın adı ne?
Savaş.
Annenin adı ne? Annenin adını unutuyor musun sen?
Unutuyorum.
Meryem.
Meryem.
Süper. Peki abinin adı?
Metin.
Peki. Şimdi başka sorulara geçelim. Havuzu mu seversin, denizi mi?
Denizi.
Denizi peki.
O.
Güneşli havayı mı seversin, yağmurlu havayı mı?
Yağmur yağıyor. Çil. Sana ondan işi var. Tekerlek bu.
O mikrofon anneciğim, onu elleme. O senin sesin güzel çıksın diye duruyor. Böyle dursun. Hı. Oktay, bana arkadaşların adını sayar mısın anneciğim?
Vay, onu.
Hiç arkadaşın yok mu senin oğlum?
Yok gitti.
Nereye gittiler anneciğim?
Eve gittiler.
Hiç arkadaşın yok mu? Bir tane de mi yok? Bana bir tanesinin ismini söyle.
Söylemiyorum.
Oktay, abin neden odasına girmene izin vermiyor?
Ama çünkü ödev yapıyor.
Ödev mi yapıyor?
Teyze.
Nereye gidiyorsun?
E, affedersin.
Ama bir tane son sorum kaldı. Kal orada. Çabuk, çabuk, çok önemli. Çok önemli.
Nereye gidiyorsun?
Hazır mısın? Sorayım mı? Çok hangi yemeği yemeyi seviyorsun?
Süt seviyorum ben.
Tıkı tıkı çekirdek mi? Nereden biliyorsun sen çekirdeği?
Çiçekler. Çiçekleri eve giderim.
Ama biz çekirdeği sen uyurken yiyoruz. Sesini mi duyuyorsun?
Baba.
Peki Oktay, en sevdiğin renk hangisi?
Yeşil.
Yeşil mi seviyorsun? Futbol topuyla mı oynamayı seviyorsun, basketbol topuyla oynamayı mı?
Basketbol oynamayı istemiyorum.
Hangisini istiyorsun? Futbol mu istiyorsun?
İstemiyorum onu.
Hangi topla oynamayı istiyorsun anneciğim?
Ama ben de ne zıplama yapacağım.
Merdivenle zıplama yapacaksın.
Ben de
Parkur mu kursun baban sana?
şu şu basıyorum.
Hı.
Zıplıyorum böyle.
Ha, sen ip atlamak istiyorsun.
Ondan öyle
Öyle mi? Peki bu kameraya bir şey söyleyecek misin son kez?
söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin söyle.
Bye bye. Hoşça kal. See you on another day.
Hoş geldin Metin.
Hoş bulduk.
Ee, Oktay'a sorularımı sordum.
Evet.
Sıra sende. Bu soru hikayesi nereden çıktı da biliyoruz değil mi? Bir akşam yemeğinde Oktay'ın aralıksız, aralıksız sorulara verdiği cevaplardan dolayı ne demiştik? Böyle bir
Hatta benim dayımın ismini.
ne şaşırdığı an değil mi?
Evet.
<laughs> Çok gülmüştük. Evet Metin, başlıyorum. Kaç yaşındasın?
Yedi.
yedi mi? Doğum günü ne zaman?
yirmi üç Mayıs.
yirmi üç Mayıs'a ne kaldı şurada? Bir ay. O zaman artık sana sekiz diyebiliriz.
E sekiz yani sekiz.
Peki Metin, en sevdiğin renk?
Yeşil.
Yeşil mi?
Evet.
Oktay bu soruya ne cevap verdi peki?
Yeşil.
Ne? <laughs> Evet. <laughs> Harikasın. Peki Metin, en sevdiğin oyuncakların diyeyim artık, önünde galiba belli oldu.
Evet.
Sen yine de söyle.
Hatta hatta en sevdiğim robotlarımdan biri bu.
Evet, sen yaptın değil mi?
Hatta gözlük takıyor. Şöyle göstereyim.
Çok yaratıcısın, evet. Legoları sevdiğini biliyorduk. Ee, tescillemiş olduk. Metin, e, en son okuduğun kitabın adı nedir?
Kral Şakir altı.
Güzel.
Mam gerek.
Metincim, bu zamana kadar okuduğun kitaplardan en çok beğendiğin hangisi?
Zaman bisikleti üç, dört, ay iki, bir, iki, üç.
Evet, Oktay'a sorduğum bir soruyu sana da soruyorum. Metincim, havuzu mu seversin, denizi mi?
Havuz. Anne neden sevme? Çünkü denize herkes geliyor. Herkes kullanıyor.
Ama evet.
Top oynuyor. Kuma bir şeyler gömüyor.
Evet. Bu yüzden mi sevmiyorsun denizi?
Hayır, bir şeyler gömüyor. Mesela benim sevmediğim bir şey gömdü. Nereden bileyim?
Çöpleri çöp atıyorlar. Onu mu kastediyorsun?
Ee, çöp atıyorlar. Havuzda herkes yürüyor, yüzüyor.
Bizim havuzda ada var. Adaya giriyorum arkadaşlarımla oyun oynuyorum. Mesela adada hayatta kalma falan oyun oynuyorum. Hoşuma gidiyor.
Hmm, peki.
Bir de e, küçük havuz ve e, alçak, yani bir de e, derin havuzun alçak bir yer olduğu için.
Havuzu daha çok tercih ediyorum.
Evet.
Peki, teşekkürler.
Ama şu an havuzun kendisi pis.
Evet, çünkü henüz havuz mevsimi gelmedi.
Evet. As
Evet Metin'cim, güneşli havayı mı daha çok seversin, yağmurlu havayı mı?
Güneş.
Güneşli havayı. Çünkü güneşli havalarda hep havuzda, dışarıda.
Ne? Dondurma yerken.
Ama biz kışın da dondurma yiyoruz.
Evet.
Peki Metin, son sorum.
Dur.
Telefon mu, tablet mi, bilgisayar mı? Neden?
Bilgisayar. Neden?
Neden bilgisayar dedin?
Tara, tara.
Üçünden neden bilgisayar tercih ettin?
Çünkü bilgisayarda e, oyun videosu çekebiliyorum.
Aa,
Ve daha yakından görüyorum.
bir YouTube kanalı mı istiyorsun?
Evet, Metopro'nun videoları diye bir kanal açacağım. Ne sana soru soruyorum.
Sor oğlum.
Merynin Dünyası mı, sını mı daha çok desteklersin? Metopro'nun videolarını mı?
Ben sana her zaman destek olurum ya. Metopro'nun videoları. Ne, ne biliyorsun koronavirüs hakkında? Ya da şöyle diyeyim, koronavirüsten korunmak için neler yapmamız gerekiyor biliyor musun?
Hmm. Neler? on dört kuralı bulmak gerekir. Zaten reklamlarda çıkıyor.
Evet.
İzlerseniz yani büyüklerin izlediği yirmi altı kanalı, yirmi sekiz falan onlarda görebilirsiniz.
Bir iki tanesini söyler misin o kurallardan?
Mesela e, dışarı çıkarken maske ve eldiven takmak.
Evet.
E, ikincisi de çok önemli. E, dışarıdan geldiğinizde, yani yurt dışından geldiğinizde e, eve gidin. on dört gün e, kendinizi evde tutun
Çok güzel. Karantinaya alın.
ve biri gelirse sakın içeri almayın. Kapıya bir şeyler koyabilirsiniz. O zaman ille de açmaya çalışmazlar.
Kim?
Mantıklı.
Evet. Başka?
Başka, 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 başka.
Sık sık ne yapmamız gerekiyor?
Ellerimizi yıkamamız gerekiyor.
Metincim, bu videoya katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Vakit ayırdığın için bana. Şimdi Legolarınla oynamaya gidebilirsin. Teşekkürler, hoşça kal.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Merdivenini unuttum.
Hayır, merdiven değil, o benim hapisim.
Aa, pardon Hafiz. Merhaba.
Başladık mı?
Başladık.
Ha, merhaba.
<laughs> Evet, Oktay ve Metin'e sorularımı sordum. Sıra sende. Hazır mısın?
Hazırım ama ben çocuklarımın, oğullarımın ne cevaplar verdiklerini bilmiyorum.
E, ne yapacaksın? Onlardan kopya mı çekecekti?
Kopya çeksem iyi olacaktı. <laughs>
Onlarla zaten üç ortak sorun var. E, ilk sorunuz ortak.
Hmm, evet.
E, sanırım cevaplarsın. Kaç yaşındasın?
Ya hiç hazırlıklı olmadığım soruları soruyorsun. Ee, kırk beş.
kırk beş. Peki, teşekkürler. En sevdiğin renk?
Kırmızı.
Ciddi misin?
Evet.
Aa, ben mavi diyeceksin zannettim.
Ya aslında yok mavi değil. Aslında çok en çok sevdiğim rengi biliyorsun. Turuncu.
Ha, bilmiyorum diyecektim.
Aslında.
Aa.
<laughs> Kes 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 tek falan mı diyeceksin? Hayır yok. Aslında turuncu rengi çok seviyorum ama eee, hani kırmızı renk benim favori rengim.
Kırmızı dedim. Tamam, peki. Evet, sana biraz e, futboldan sorayım dedim. Sorulalım. Malum meslek olduğu için.
Ya çok hakim olmadığım bir konu ama <laughs> yine de sorabilirsin.
<laughs> Bak, bu zamana kadar izlediğin
Hı hı.
en iyi maç ama e, stadyumda izlediğin en iyi maç.
Stadyumda izlediğim en iyi maç. Ya çok var ama ya.
Hadi böyle kısıtlayayım. Sana şöyle diyeyim. Türkiye'de statta izlediğin.
Ha.
Tam yurt dışı diye de ayrı bir soru olmuş olur.
Aa, ben aa, Türkiye'de ya o kadar çok maç var ki hangisi dersem hani benim için sahada böyle çok yakınında bulunduğum eee, Galatasaray Fenerbahçe maçı vardı.
Ali Sami Yen'de mi?
Ali Sami Yen'de. E, son maç değildi ama Fenerbahçe karşısında oynadığımız ve e, Şabani Nonda.
Son maç mı?
Nonda'nın hatta o forması bende Nonda'nın.
Ha.
O formasını da almıştım ondan o golü attığında. E, Volkan'ı geçip Volkan'ı geçen topta kafayla atmıştı. Tam orada kale arkasındaydı. Top toplayıcıları götürmüştük.
Ay.
E, o maç benim için çok önemli özel bir maç. Daha birçok maç var ama e, şimdi peşi peşine sayarım ama birçok maç var.
Tam bir maç.
Avrupa'daki ise bildiğin gibi e, en yakın zamanda gittiğim Roma-Barcelona maçı. E, Roma'nın Barcelona'yı elediği, Cengiz'in sonradan oyuna girip asist yaptığı maç.
Vay.
Avrupa'da izlediğim en güzel maç. En önemli maç.
Süper. Hazır yurt dışı demişken şöyle bir soru not almıştım.
Evet.
Avrupa'da gittiğin ilk ülke.
Hı hı.
İlk nereye gittim? Yunanistan. Yunanistan'a gittim. Atina'ya. Yoksa Çek Cumhuriyeti'ne mi gitmiştim? Yani Çekya. O zaman o zaman doğru doğru.
Çek bence ilk değil.
Ne?
Bence Çek ilk değil. Oradan bana güzel bir tablo getirmiştin.
Çek Çek Cumhuriyeti'nde değil mi?
Aha, ama o ikinci gittiğinde galiba.
O zaman Çekoslovakya mıydı o zaman? <laughs> Düşünsene.
Burada yılı da söyle de ben bana getirmiştin derken yakın tarih değil.
iki bin bir mi? Yok, daha eskidir o. Ben sana söyleyeyim.
Ee, iki bin, evet, iki bin doksan dokuz olabilir biliyor musun?
Çünkü öğrenciydim ben o zaman. doksan dokuz ya da iki bindir.
O zaman ilki Yunanistan mı?
Yok yok. Çek Cumhuriyeti.
İlk Çek Cumhuriyeti.
Çekya, Çekya evet Çek Cumhuriyeti. Hatta gittiğim yeri hatırlıyorum. Brno'ya gittim. Prag'dan e, Brno'ya geçmiştim. Hatırladım. Çek Cumhuriyeti.
Aşıklar Köprüsü'ne bensiz gittin.
Aşıklar Köprüsü. Evet evet evet.
Bravo, bravo.
<laughs> İlk gittiğim yer Çekya.
İnşallah korona yılı
Çünkü onu niye karıştırdım biliyor musun? Çekya'dan döndükten bir iki ay sonra Yunanistan'a gittim. Atina'ya. Onun için karıştırıyorum onu. Çok kısa zamanda gitmiştim.
İnşallah bugünler bitecek.
İnşallah.
Normal hayatlarımıza döneceğiz ve e, inşallah orayı ben de görme fırsatı yakalayacağım. Hiç gitmedim.
İnşallah.
Çok da merak ediyorum. Peki en son gittiğin yer Avrupa'da?
<laughs> Hollanda dokuz Mart'ta döndüm.
Hollanda'ya gittim.
Tam sınırda döndüm.
Evet, bana da kahve ve siparişlerimi getirmiştin.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet, tam e, karantina olmadan e, ya da işte uçuşlar durdurulmadan önce döndüm. İki gün önce. E,
Orada kalabilirdin. Yani senin orada kalmana mı üzülürdüm? O kahvelerin orada kalmasına mı üzülürdüm? Albert Heijn'dan almanı istediğim şeylerin orada kal... <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Ee, çocuklarımla ortak olan soruyu soruyorum. Havuz mu deniz mi?
deniz.
Deniz.
Çocuklarım ne dedi acaba? Çok merak ediyorum. Ya denizi niye seviyorum? Yani havuz kısıtlı yani kaça kaç olduğu belli ama deniz çok güzel yani.
Ama biz eskiler hep e, yani deniz diyoruz ama mesela Metin havuz dedi.
Bizim o.
Çünkü e, hatta böyle tam anlatamadı, bölmedim de. Denizde dedi kumların altından bir şeyler çıkıyor. Yani İzmarit'in adını bilemedim muhtemelen.
He,
İzmarit diyecekti.
anladım.
Çöp oluyor, sevmediğim şeyler oluyor, rahatsız oluyorum. Havuz ona daha hijyen geldi.
Hmm. Tabii bizim zamanımızda denize girmek daha keyifliydi, daha eğlenceliydi.
Yağmur mu? Güneşli havayı mı seversiniz, yağmurlu havayı mı?
Ya bunu zor bir soru, yerine göre değişiyor bu.
Senin için zor bir soru diye düşünüyorum, <laughs> evet.
Şimdi e, hani biliyorsunuz
Ama üçüncü bir seçenek yok. Yani güneş mi, yağmur mu? Tabii ki böyle yağmuru seviyoruz ama yani
yani şöyle ya bunu nasıl cevap verilir? Buna ikisinden biri olamaz yani. Hollanda'da yağmur, Türkiye'de güneş. O zaman böyle söyleyeyim. Yani çünkü yani oradaki yağmur da farklı yani. Onun için ben e, yağmur seçeneğini tercih edebilirim.
hmm, yağmuru seviyorum diyorsun.
Evet, evet.
Yazdığım yazıyı okuyamıyorum.
E, doktor yazısı var sende.
Tekrar yaşamayı istediğin yıl.
Of ya inanır mısın geçenlerde bunu düşünüyordum. Ben de kararsız kaldım yaşamayı. Dönmeyi istediğim mi, yaşamayı istediğim bir yıl mı? Hani tam soru bir kez daha yaşamak isterim dediğim yıl <laughs> bin dokuz yüz seksen sekiz.
Yani ben bu yılı bir daha yaşamayı istiyorum.
Gerçekten.
Aa, benim de doksan sekiz biliyor musun?
Ya.
Evet, on sekizinci yılım.
Yok ben öyle değil. Tam seksen sekiz senesi benim için hakikaten çok güzel bir yıldı. on dört yaşındaydım. Ee, çok mu uzatıyorum?
Bazen. Ee, çok uzatıyorsun, konuşuyorsun gerçekten. İyi ki yanında değilim. Bir saat, iki saat e, sürerdi şey video.
Sen ne diyorsun bu kadar?
Ee, böyle karşıda olmak da güzel oldu ha, sesimle katılmak.
Hmm.
Ee, son soru.
Son soru.
Yani e, çok uzatmadan bana bir cevap <laughs> vermeni istiyorum.
Umuyorum.
E, günümüzün e, en önemli konusu tabii ki koronavirüs.
Evet.
Bu koronavirüs nereden çıktı hayatım, bir söylesin.
Ama lütfen şimdi koronavirüs, yani soruyu hem kısa cevapla diyorsun hem de korona diyorsun. Korona dediğin anda bunu kapatıp yeniden bir sayfa açmamız lazım. Yeni bir şey yapmamız lazım yani.
E, korona deyince aklına ilk geleni söyle. Yani aslında söylenecek konuş.
Korona deyince e, ilk tabii China, Çin geliyor. E, Çin'den çıktığı e, ya da ilk e, korona teşhisinin konduğu yer Çin olduğu için öyle düşünüyoruz herhalde.
Çin geliyor aklına.
Evet. E, ondan sonra e, bu yayılım, tabii bir sürü dedikodular var. Birçok bunlar açıklanmadı, anlatılmadı. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün bunları gizledi vesaire bir sürü hikayeler var. İşte en son iki gün önce Trump'ın söylediği şey var.
Tabii tabii. Her gün her gün duyduğumuz yeni haberler var.
E, her gün evet.
Dur. Dur, evet, o yüzden konu uzar. Korona. Peki son bir soru daha sorayım.
Evet.
Korona bitecek. Biz hayatlarımıza döneceğiz.
Acaba.
Yani umuyoruz, umut ediyoruz.
Hı.
Farklı ne olacak sence? Şey, hangi konuda farklı? Tabii bu çok geniş oldu.
Bence toplumsal olarak samimiyeti yitireceğiz. Yani e, samimiyeti yitireceğizden kastım şuydu. Hani daha çok biz şapur şupuruz ya Türk halkı olarak, Türk milleti olarak.
Evet.
O samimiyeti yitireceğiz.
Ben benim
E, artık mimiklerle ya da e, temassız davranışlarla insanların samimiyetini ya da e, güvenilirliğini tespit etmeye çalışacağız ya da test edeceğiz. Bu tabii hani insan sarrafıyım diyen kişiler için avantaj ama ben mesela değilim. Benim için bir dezavantaj.
Hı hı.
E, onun için bence samimiyeti yitireceğiz başlangıçta, onu söyleyebilirim. Yani benim
Ben de e, ekonomi, eğitim, dünya, her şeyin değişim ve e, bu olaylar olduktan sonra dönüşünün farklı olmasından ziyade toplumsal ilişkiler, e, sosyalleşme, insan ili arası ilişkilerin çok farklı olacağını düşünüyorum ben de.
kesinlikle.
Temkinli olacak insanlar.
Ben şimdi toplumsal olarak baktık ama mesela e, Çok iddialı bir şey de olabilir. Yine bu korona günlerinde düşündüğüm bir şeydi. Eğitim sisteminin örgün yerine online sisteme tercih edilebilir bir şey olarak sunulabilir. Yani şimdi biliyorsun ülkemizde
Ya da şöyle belirli günler gibi olabilir ya da belirli saatler gün içinde. Yani biz çocuklarımızı günde sekiz saat okulda bırakıyoruz.
olabilir. Evet. Şunu düşünüyorum ben hani e, tercihe bırakılabilir. Çünkü herkes tabii ki çocuğuna online eğitim veremez. Çünkü bir, bir süre sonra herkes çalışmaya çalışma hayatına geri dönecek.
Tabii. Çünkü bunun için de biz şu an bir mesai harcıyoruz evde.
Evet. Evet, çocuklar evde kalıyor olacak, olmayacak. Ee, dolayısıyla e, şöyle düşünüyorum. Şu anda nasıl ülkemizde lisede açık lise eğitimi var. Belki de ileriki dönemlerde her şey e, online eğitime dönebilir yani.
Evet. Bu e, soruları sormama vesile Oktay'dı biliyorsun.
Evet biliyorum.
O yemek sahnesinden sonra böyle bir video hazırlamak istedim.
Evet.
Ee, güzel oldu ya, benim hoşuma gitti. Teşekkür ederim sen de sor.
Bir şey söyleyebilir miyim son olarak ben hani kapatmadan?
Tabii.
Son sorduğun soru çok önemli bir soru. Önümüzdeki hafta bununla ilgili bir program yapalım mı? Koronadan sonra hayat normale döndüğünde bizi neler bekliyor?
Evet.
Olabilir. Yorum yani sadece fikir yani hani şey değil. E, kesin ve kat'i olacak bir şey değil ama.
Video içi e, yorum almıyoruz. Lütfen videonun alt kısımlarına yorum olarak. <laughs> Tamam, olabilir, evet.
Tamam.
Güzel olur. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Umarım e, çocuklarımla beraber doğru veya işte paralel cevaplar vermişizdir.
Görüşmek üzere. Güzel oldu. Güzel bir an oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.